Bu video doğallık takıntısı olanlara gelsin. Kalp damarlarında plaklar var, ciddi damar daralması var. Hocam ben kan sulandırıcı kullanmak istemiyorum, kolesterol ilacı kullanmak istemiyorum diyor. Ama zayıflama iğnesi kullanıyor. O da ilaç değil mi? Ama tansiyonu çıkınca dil altı kullanıyor. Başı çok ağrıyınca ağrı kesici kullanıyor. Ama kalp damar daralması var. Neden? Çünkü göremiyor, hissedemiyor ama ağrıyı hissediyor. Tansiyon çıktığında hissediyor. Kiloyu hissediyor, iğne kullanıyor ya da diğer ilaçları kullanıyor. Hissetmediği şeyin ilacını kullanmıyor. Bu işi şaka zannediyor. Hocam bunun bitkisel bir tedavisi yok mu diyor. Bizim ilaçlarımıza inanmazsınız ama çoğu zaten bitkisel. Bir bitki çok faydalıysa, çok faydalı hale gelirse, gerçekten bir şeyin tedavisine kullanılabilecek etkinliğe gelirse zaten ilaç olurdu. Takviye sevdiğinizi biliyorum. Doğal yaşamı sevdiğinizi de biliyorum. Ama doğal yaşam takıntısı yüzünden kendinize kötülük ediyorsunuz. Hastamızın damarlarındaki darlık yirmi yıl önce çok hafif seviyedeyken ilaç kullanmadığı için şu an üç damarına ciddi tıkanıklık seviyesine gelmiş. Yani zamanında düşük doz bir ilaç kullansa hiçbir sıkıntı olmayacaktı. Şu an üç damarında da çok ciddi tıkanıklıklar var. Kalp damarlarınızdaki daralmalar bir anda başlamaz, bir anda gitmez. Tedavi süreklidir. Sürekli kullanmayacaksanız ilaçlarımızı bir kullanıp bir keseceksiniz. Açık söyleyeyim, bence hiç kullanmayın. Çünkü dokuz ay kullansanız, üç ay kesseniz damarlarınızda darlıklar varsa bizim verdiğimiz ilaçları kesmeden kullanmalısınız. Doğal diye kullandığınız takviyeler de kimyasal. Açın arkasını çevirin, onlarda da katkı maddesi var. Yani bir şeyin ilaç olmaması o şeyi çok da doğal kılmıyor.